Tamam.
Ben sık gidiyorum oraya. Orası benim şeyim yani, hobi alanım diyeyim. Her şey var orada. Aradığın her hobi malzemesi.
Ay, o çok heveslendim o yastık kılıfı için.
De yok, çok basit. Eğer o isterse bu kadar 2 saatte örer.
Tamam. O tamam.
Yani dediğim gibi olmadı gelemezsen ben seni görüntülü ararım.
Ay Negin abla çok sağ ol.
Renkleri gösteririm.
İyi ki varsın.
Bir şey değil ya. Vallahi abartma.
Vallahi iyi ki varsın.
Gerçekten abartıyorsun.
Yok gerçekten ya. Çok samimi söylüyorum. İyi ki varsın.
Neyse hafta içi şey yaparım. Bu hafta hiç ders yok ya, okullar var.
Annem de sana çok dua ediyor. Geçen beni iğneye götürdü ya.
Ama yani komşu komşunun külüne muhtaçtır kardeşim.
Valla. Bana hiçbir şey olmadı daha. Hiçbir şey.
O oldu oldu kız oldu. Bir keresinde bizim kargo da öyle olmuştu.
Ha, olsun.
Lazım belli olmaz.
Aynen. Çok sağ ol Negin ablam.
Ben de çok güzeldir.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Anne, video çekiyorum, sessiz ol.
Tamam.
Alo, merhaba Murat Bey. Şimdi gördüm aradığınızı. Aa, babası gelmedi mi? Şimdi, aa, bir dakika hemen arıyorum ben onu. Teşekkür ederim. Tamam. Canım, Kerem'i aldın mı? Ha, şimdi çıkarıyoruz dedi öğretmenim de ben de heyecanlandım neredesin diye. Şimdi aradı beni.
Arkadaşlar merak etmeyin, bunun ağzı böyle kalmayacak. Bunun ağzı tabii ki biraz oyun olacak. Oyun da olması ne diye söyleyemem. Şöyle yapacağız. Biraz paint'i, biraz açtık. Açtık olmasının nedeni ne bilmiyorum ama ben buna değer bence ya da.
Numara ver.
Bu. Arkadaşlar.
Eve mi gelmek istiyorsun? Baba oğlum yaptım. Bir yere mi gitmek istiyorsun? Kimin oğlu oğlum biliyor musun? Niye böyle desin? Devran lütfen.
Abim mi nerede?
Geliyor. Canım giderseniz hemen gelirim orada oyalanırsınız markette falan. Bir şey söyledim. Erkan şey sorsana ona, metro nasıl gidiyor sence? Sosyal galiba bilmem ne. Kaç metro gidiyor şu anda yani yolda. Böyle biraz şey yap.
Anne sessiz ol. Tamam diyor ama yesin ama. Yes. Biraz da şu daha dur. Şu yapsam. Şu. Ha, tamam anne, ben şu anda. Biraz daha şöyle desem. Heh, fena.
Bir de aşağı diyeceğim şaka. Şu an diyeceğim. Oh. Hu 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 hu. Bam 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 bam. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Anne bisu mi anno si me mama anu vezme we Vamamo, pesemo, lavemo, mimo, ano, here home. Meta meza maje meta fere meta meta sundan azamada chundan azamada sunit andasu hazamada chundan hazamada sundan hazamada ando siti yama vada vida veda mada jida hazamada ando sifidu veda meda meda Setemede cido Didemede ando siti ya Fendo fendo ya meyzu mecbun danastan Jimmy Jimmy Esma. Ando, ando seyida, ando femide meme mazimaz mi vemeo. Arkadaşlar bu mede şeyi sayayım.
Bu zaten ünlü bir öğretmenin kitabı. İhsan Kapsız.
Esma içeri gelsene. Anda seni yana, anda seni yana, anda seni. Bir şey söyleyeceğim. Sen niye biz doktora gittikten beri gelmedin?
Ay.
Doktora gittiğinize gelmedim, evet.
Bir rapor var da ona sonuçlarına bakmaya çalışıyorum.
Evet. Neden gelmedin?
Girmedim yalnız da.
Sen neden gelmedin? Sen. Sen.
Çünkü sen çok güçlüsün diye.
Yaptırmadı ki.
Aa, yaptırmadın mı? Güçlü değil misin sen?
Evet.
Kahramanlık belgeni alamadın mı?
Evet, abim de dedi.
Abin de mi yaptırmadı iğnesini?
Yaptırdı ama aramadı.
Alacaktır, onunki geliyordur, yoldadır. Ama seninki yola bile çıkmadı.
Hayır, belki iki tane getirmişlerdi. Çünkü bana
Ama sen iğne yaptırmamışsın. Yani iki tane getiremezler.
yaptırdım. Yaptırdım. Şaka yapma anne. Yaptırdım. Şaka yapmıyor.
Daha demin yaptırmadım dedin.
Ben yaptım ben.
Yaptırdın mı Emre?
Yaptırdım. Sen
Asıl sen şaka yapma Emre.
iğne yaptırmayaten şey yapıyordun ya. Siz giderken ben babamla şey gitmiştim. Orada bir şeyler abim gibi olduktan sonra siz giderken ben hemen iğnemi yaptırıp geri dönmüştüm. Ama sen dönmüyordun. <laughs> Bir de eskiden gittiğimiz yere gitme dedim. Hatta ameliyat yaptırmama bile önermem.
Senin kalemlerin de bunlar mı?
Evet, benim tarafımda de bunlar. Ha, video ama yüklemem de sen bana yardım et.
Otursana Esma, sandalyeyi çek. Canım benim, sen de otur.
Bugün sadece iki tane video çekeceğim.
Kerem nerede?
Bilsem de.
Ha, iyi.
Geliyor şimdi de bakalım nasıl geliyor Esma.
Neyse ben bilmiyorum ismini.
Erkan abi mi getiriyor ki?
O götürdü bugün. Ben sabah hastanedeydim. Serum aldım. Migrenim tuttu.
Bir ara yoğunluktan.
Yoğun üzüntü
Tamam, iki şey bana.